Oyunun adı Hangisi Karısı? Harika bir komedi oyun. Biz Trump Tower Gösteri Merkezi'ndeyiz. Epizod Görsel Sanatlar ve Özde Yapım ortak yapımı. İrfan Kangı yönetmenimiz, buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Atıyorum gruptan. Atıyorum.
Evet.
Gruptan.
<laughs> Sevgili arkadaşlar, e, bu oyun seyirciye ne vaat ediyor?
beş dakika.
Oyununuzun özellikleri nedir? Bayanlardan mı başlayalım?
Giray'dan başlayalım bence. En iyi.
Giray'dan mı başlayalım?
Oo zaten hakimiyeti.
Basın sözcümüz Giray.
Giray çok keyifli oldu.
Tabii tabii.
<laughs>
Giray çok iyi noktada. Şu an Giray
Evet.
Ay,
anlatabilir bence.
Bence hep
Giray'dan mı başlayalım? Peki.
Oyunu masaya
Giray anlatmalı.
Giray hep haklı.
yatırdık.
Masaya yatırdım.
Oyunu masaya yatırdık. Şimdi ne anlatalım? Yani oyunumuz e, Ray Cooney bir İngiliz fars komedisi.
Evet.
E, İngiliz yazarın yani bir kapı komedisi olarak geçiyor. Durum komedileri olarak. E, şu anda e, İngiltere'de zaten en çok oynanan oyunlardan biri bu.
Hı hı.
E, yıllarca. Ve şimdi de bizim ve İrfan abinin yorumuyla sahneye tekrar taşındı. E, onun dışında Gürhan Altundaşar, Selen Soyder, Göktuğ Derici, Zeynep Beşerler, Ömür Özdemir, Şahin Öztürk.
Vay be, ne güzel tanıttın.
Ve sen Deniz.
Ve sen?
Ve sen Deniz.
Sen Deniz mi?
Ben Deniz Giray Mert Özdenoğlu. Buradayız.
Alkışlıyoruz.
Bravo.
Evet.
Arkadaşlar ilavemiz.
Ya.
Ha bu arada Türbülans oyunları devam ediyor. Müthiş komedi, harika bir oyun.
Hangisi Karısı oyunu şu andan sonra e, yaklaşık olarak Kasım ayında ve Aralık ayında İzmir'de, Mardin'de, Urfa'da, Adana'da, İstanbul'da e, seyircisiyle buluşmaya, Antalya'da, Eskişehir'de
Antalya.
Eskişehir'de.
seyircisiyle buluşmaya devam edecek.
üç Kasım Kozi'de miydiniz
Evet.
Evet, üç
arkadaşlar?
üç Kasım Kozi'deyiz.
Kasım Kozi'deyiz.
Kozi'deyiz.
Evet, Kozi'desiniz.
Bekliyoruz.
Sizleri bek...
Yozgatlılar üzülmesin, oraya da düşünüyoruz.
Yozgatlar üzülmesin ama oraya da geleceğiz Mart'tan sonra. Ee, herkesi oyunumuza bekliyoruz. Eğlenmeye davet ediyoruz.
Vay.
Efendim Sivas, sen de mi istiyorsun?
<laughs>
Olur tamam, Sivas'ta yazın, Sivas'ı yazın.
Sivas'a da gidiyorsunuz.
Size de çok teşekkür ediyoruz Nedret Hanım.
Harika. Yolunuz açık olsun arkadaşlar.
İyi ki geldin.
Çok mersi.
Çok sağ ol. İyi ki geldiniz.
Sizleri seviyorum.
Ayağınıza sağlık.
Alkışlarınız bol olsun.
Biz de seni.
Sağ olun,
Teşekkürler.
Hangisi karısı?
teşekkürler.
Hangisi?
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 Gelin çözün.
Söyleyeyim mi?
Söyleme. <laughs>
Beni lütfen Wimbledon polis karakoluna bağlar mısınız?
Santral.
Teşekkürler.
Beni lütfen Putney Polis Karakolu'na bağlar mısınız? Şoförlüğü yapıyor.
Sabah uyandığımda gelmemiş olduğunu gördüm. Oysa dün gece on ikide gelmiş olması gerekiyordu.
Bu sabah yedi buçukta gelmiş olması gerekirdi.
Gece vardiyasından.
Gece vardiyasından sonraki vardiyada.
Ay Simit gelir.
Ay yok neler oldu? Ay yavaş yavaş.
Gel buraya mı gideceksin? Gel buraya. Evet, yat şöyle güzel.
Yok.
Beni yat.
Yavaş.
Beni niye?
Verdiler mi sevgilim sana?
Kahvaltı öyle.
Sana bir de yumurta yapayım mı?
Ay yumurta çok güzel öyle.
Tamam.
Gelmiş. Öyle mi?
Aa.
Hmm. Kafası mı acıdı bunun? Acıdı mı kafan mı?
Ay. Ay.
Yok, tamam. Evet. Bay Smith.
Hmm.
Şimdi sizlere birkaç tane sorum olacak dün geceyle ilgili.
Siz aynasızlardan mısınız ha? Böyle he?
Wimbledon Karakolu'ndan Komiser Thompson.
Bravo! Güzel işler yapıyorlar bak, karakoldanım diyor. Ee, Bu arada gelirken ben apartman görevlisine rastladım. Apartman görevlisi dedi ki John dedi bir düzine dedi böyle deri ceketliyle birbirine girdi dedi. Ne oldu?
Ne oldu? Çok merak
Ben mi?
Olmaz, olmaz Mericim, olmaz. Benim para kazanmam lazım. Ben yarım gün çalışayım, gideyim, ekmeğimi evime getireyim ya. Bu.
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 Bu ne anlar taksi şoförleri?
Nasıl bir kahkaha, sen oradan ayağını çekiyor mu bağırıyor?
Gerizekalı. Hayatım sorma şey oldu. Ben havaalanından dönüyordum taksiyle. E, arabam arıza yaptı.
E niye daha önce telefon etmedi?
Telefon bulamadım.
İşin John.
Şerefsiz.
E, efendim siz e, Bayan Smith misiniz?
John.
Evet.
Siz Bay Smith misiniz?
Evet.
O zaman geçin karınızın yanına da bir fotoğraf çekeyim.
O zaman bensiz olur mu?
John, John,
Ben fotoğraf çekeyim.
Gel gel.
John, John.
Yo yo sanmam.
Güzel. Ee, sabah sizle telefonla konuştuktan sonra çevredeki hastanelerle temasa geçtik.
O sorun çözüldü, ben kendisiyle görüştüm.
Benimle çıkmanın sana faydası olmaz. <laughs> Kız yavaş yürü, at gibi karısın. Boyum kadar bacağım var. Bacağım kadar boyun. Atlı karı. Atlı karıncaya bindi mi kız? Nereye gitti? Allah belanı vermesin.